Selam arkadaşlar, nasılsınız görüşmeyeli? Ee, bugün yeni yine bir turumuz var. Ekip olarak Ege Motosiklet Kulübü'ndeki arkadaşlarla beraber yine bir tura çıkacağız. Bugün farklı bir şey yapacağız. Ne yapacağız mesela? Ee, bugün Manisa Yunusemre'ye bağlı e, bir Osmancalı köyü varmış. Ben ilk defa duyuyorum. Ee, daha önce hiç duymamıştım. Şimdi oraya gideceğiz. Orada farklı bir e, konsept var. E, nedir o konsept? E, bir vatandaşın bir tanesi kahvesini resmen Galatasaray Müzesi'ne çevirmiş. Şimdi ne yapacağız? Oraya gideceğiz. Orada bu kahveyi ziyaret edeceğiz. Bir çaylarını içeceğiz ve bunu biz Fenerbahçeliler olarak yapacağız. Ee, tabii ki rekabet bizim için sadece ve sadece sahalardadır. O yüzden buradan bütün Galatasaray camiasına ve bütün Galatasaraylı arkadaşlarıma sevgiler, saygılar diliyorum. Yusuf Sezik, öncelikle sana söylüyorum. O zaman ne yapalım? Hep beraber motorumuza atlayalım. Hazırlıklarımızı yapalım ve yola çıkalım. Ne dersiniz? Bu arada e, kanala abone olmadıysanız lütfen aşağıdaki abone ol ve beğen butonuna basmayı unutmayalım. Görüşmek dileğiyle. Sen üç yüz altmışı tak. Ee, evet abi. Evet. Gidiyoruz. Arkadan gelen var mı? Serbest. Ya ya gel gel normal. Aa buradan şey alt yoldan gidiyor. Tamam, en alttan gidelim. Gel. Oradan direkt gideriz. Oradan gideriz. Evet dostlar, ee, tekrardan hoş geldiniz. Sonunda Yücel abimi buldum. <laughs> Yücel abi olmadan e, videoların tadı çıkmıyor. E, <laughs> evet evet. Ya ben de bende de şey vardı, motivasyon düşüklüğü vardı açıkçası. Niye? E, tek başına olmuyor abi. <laughs> Bugün seninle yine kavga etmemiz lazım bak, ona göre. E, tamam. <laughs> Arazide yaparız. Devam et. <laughs> Kesinlikle. Yani kesinlikle yani emekler çöp oluyor. İnsanın da en çok zoruna giden bu oluyor.
Köy silinmiş yani.
Abi yok yok. <laughs>
Nasıl silinir yani?
Ya çıldırdım ben. Bak o video olsaydı özellikle sana da gösterecektim. Ee, yok abi, arkadaş ne güzel çekim yaptık orada. Kamerayı yerleştirdim karşıma. Orada kapalı alan eğitimi yaptık. Çok iyiydi ama yok. Hiçbirisi yok.
Ne olmuş o videoda?
Devam et abi. O G P S'i açmış oluyor ama. Mola mı verdik? Ya şu araya da koyarım ya.
Ya baskın yapar gibi köye girdik ha vallahi billahi.
Ne dedin abi?
Baskın yapar gibi köye giriş yaptık ya var ya.
Evet.
Nasıldı? Ne nasıldı? Açısından dolayı ben o motora binmiyorum yani. Almıyorum yani.
Evet Yücel abi, insana bunu da yaptırırlar.
Yaptırırlar da bakalım yavaş yavaş.
<laughs>
Ya senin yüzünden G S G S diyorsun ya.
Evet.
Yani bilmiyorum yani artık.
<laughs>
Neyse. Hadi görüşürüz.
Bakacağız.
Bir sürü e, enduro şey, motocross mu?
Yücel abi neredeyiz biz şu anda abi?
Osmanlıca köyündeyiz. Şu an moralim bozuk.
Osmanlıca değil, Osmancalı. Osmancalı.
Osmancalı mı? İşte neyse artık.
Evet. Bizi ne yaptılar? Galatasaray e, müzesi olan <laughs> bir kahveye getirdiler değil mi?
Muhabbete soktular bizi ya.
<laughs>
Çay içtim ama hiç tadından bir şey anlamadım yani. Ya çekim yaptım, ses yok.
Neyse ben sana veririm sesleri. <laughs>
Ya benim çektiğim
Evet. Bir daha çek abi. Bir daha çek. Evet. Arkadaşlar burada şöyle bir kahveye geldik.
İki katlı ev aldı ya. Ya ben arka taraf.
Yücel abi, Yücel abi bak bunu
Bak bir Fenerli'ye neyi, bak bu Fenerli'ye nasıl çay iç- içiyorlar.
bunu ölümlü, ölümsüzleştirmemiz lazım. Senin böyle bir kahvede. <laughs>
Abi ben burada oturayım ya. Abi her şey sarı kırmızı.
Bu hangi köy şimdi?
Osmancalı.
Osmancalı, Manisa'ya bağlı.
Şeye geldik zaten. Parkura geldik.
Evet, gelmiş iki üç tane daha motor gelmiş önceden. Onlar da sizden mi? Evet. Evet. Manisa Osmancalı köyünde Galatasaray Müzesi.